Helikobakter Pilori nedir? Nasıl müdahale edilmelidir? Helikobakter, ülsere yol açan bir mikroorganizmadır. Bilim dünyası yıllarca mide ve on iki parmak bağırsağı ülserinin nedeninin midedeki yüksek asit düzeyinden kaynaklandığını düşünüyordu. Bu öyle değişmez bir kuraldı ki, no asit, no ülser. Asit yoksa ülser de yok şeklinde bir kural geçerliydi. Ancak bin dokuz yüz seksenli yıllara gelindiğinde Doktor Barry Marshall ve arkadaşları Helikobakter Pilori isimli bir mikroorganizmanın varlığını tespit etti. Bu sayede iki bin beş yılında Nobel Tıp Ödülünü aldılar. Midede ülsere neden olan mide asidi değil, bu mikroorganizmanın yol açtığı anlaşıldı. Bu mikroorganizma özellikle gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli sorunlarındandır. Gelişmiş ülkelerin toplumlarının yüzde beşinde onunda bu mikroorganizma görülürken, gelişmemiş ya da az gelişmekte olan ülkelerin toplumlarında bu oran yüzde sekseni bulmaktadır. Ülkemizde yapılan son çalışmalara göre Türk toplumunun yüzde elli altmışında midesinde Helikobakter pylori bulunmaktadır. Modern tıp, Helikobakter pylori adı verilen mikroorganizmanın iki bin beş yılında varlığını tespit edince ülserin nedeninin yüksek asit düzeyi olmadığını anladı ve asit azaltıcı yerine antibiyotik ilaçlar kullanmak suretiyle hastalığın tedavi edilmesine başlandı. Fakat antibiyotiklerin mikroorganizma ve bakterileri faydalı zararlı diye ayırt etme yeteneği maalesef yok. Bu durumda kullanılan antibiyotikler zararlı mikroorganizma ve bakteriler gibi faydalı mikroorganizma ve bakterileri de vücuttan atmakta, bağırsak florasında büyük zararlara neden olmaktadır. Helikobakter pylori sıklıkla herhangi bir semptoma neden olmuyor. Buna karşın öne çıkan Helikobakter pylori belirtileri şunlardır. Mide yanması ve ağrısı, göbek çevresi karın ağrısı, bulantı, kusma, gaz, şişkinlik, yemek sonrası doygunluk hissi, geğirme ve ağız kokusu gibi sindirim sistemi semptomları hastalığın temel belirtileri arasında yer almaktadır. Peki Helikobakter pylori hangi hastalıklara neden olur? Temelde neden olduğu hastalıklar şunlardır. Gastrit, atrofi, mide duvarı incelmesi, intestinal metaplazi, kansere neden olabilecek hücresel değişiklikler, mide ülseri, on iki parmak bağırsağı ülseri, mide kanseri, mide lenfoması olarak sıralanıyor.
Helikobakter pylori nasıl bulaşır? Çocuklarda özellikle ilk beş yaşa kadar anne veya babadan geçtiği düşünülüyor. Ancak toplumun belli gruplarında sıkça görülmesi, hastalığın bulaşmasından ziyade hijyen ve sosyoekonomik düzeyin önemli olduğu fikrini ortaya koyuyor. Helikobakter pylori temelde geniş ailelerde ve kalabalık yaşam koşullarında, kirli besin ve su tüketimi olanlarda, sağlık çalışanları gibi mide içeriğine maruz kalan popülasyonda diğer kişilere oranla daha sık görülüyor. Kimler Helikobakter pylori riski altında? Mide kanserine neden olduğu için ailesinde mide kanseri öyküsü olanların şikayeti olmasa bile mutlaka taramadan geçirilmesi gerekir. Bunun dışında midesinde yanma, ağrı, bulantı, yemek sonrası dolgunluk, geğirme, ağız kokusu gibi dispeptik yakınmalar Helikobakter pylori ile ilişkili olabildiğinden tarama yapılması büyük önem taşıyor. Nedeni belli olmayan demir ve B on iki vitamini eksikliği, midede şişkinlik, erken doyma, gaz ve geğirti, midenin boşalması ile ilgili sorunu olanların yanı sıra uzun süre N S A I olarak adlandırılan ağrı kesici kullanacak hastalarda Helikobakter pylori varlığının araştırılması, sonuç pozitifse tedavi verilebileceği belirtiliyor. Helikobakter pylori tanısı nasıl konulur? Söz konusu şikayet olan hastaların zaman kaybetmeden bir gastroenteroloji uzmanına başvurması gerekiyor. Ayrıca kırk yaş üstünde olan, kilo kaybı yaşayan, anemi, kansızlık, yutma güçlüğü, sarılık, ağızdan veya makattan kanama, ailede mide kanseri öyküsü, tekrarlayan inatçı kusma varlığında hastaların öncelikle üst gastrointestinal sistem endoskopisiyle değerlendirilip mideden alınacak biyopsilerle bu mikroorganizmanın araştırılması önem taşıyor. Bunların dışındaki hastalarda ise endoskopik inceleme yerine üre nefes testi veya dışkıda Helikobakter pylori antijeni aranması gibi girişimsel olmayan yöntemlere de başvurulabilir. Helikobakter pylori tedavisi nasıldır? Modern tıbbın tedavi protokolü mide koruyucuyla verilen iki üç haftalık antibiyotik kullanılması şeklindedir. Fakat bu yöntem kullanılan antibiyotiklerin bu konuda yararlı olmasına rağmen faydalı bakterileri de yok ederek bağırsak florasında oluşturduğu zararlar da maalesef büyüktür.
Ayrıca antibiyotik tedavileri Helikobakter pylori öldürmeye çalışırken ona direnç kazandırır. Dolayısıyla uzun vadede daha güçlü bir şekilde geri dönme olasılığı yüksektir. Helikobakter bulunan bir mideye sahipseniz acilen önlem almak zorundasınız. Bunun için bentonit, zerdebent ve canlı alkali su kullanarak vücuttan atılmasını sağlamanız gerekir. Antibiyotik tedavileri helikobakterleri öldürmeye çalışırken ona direnç kazandırabilir. Dolayısıyla uzun vadede daha güçlü bir şekilde geri dönmesini sağlar. Peki nedir bu bentonit, zerdebent, canlı alkali su? Vücutta ne işe yarar? Bentonit iyon yapısı negatif olan, çeşitli mineralleri ihtiva eden, molekül yapısı suyun molekülünden küçük olan bir tür kildir, madendir. Bu özellikleri nedeniyle vücutta her bölgeye girebilir, ulaşabilir. İyonlarının yapısı negatif olduğundan vücutta bulunan toksin, mikrop, virüs, bakteri, mantar, ağır metal gibi patojenleri kendisine çeker, üzerlerini kapatarak vücuttan dışarıya atar. Oluşmuş olan ülser başlangıcı ya da yara var ise üzerini kapatır, mide asidinin verebileceği zarara karşı yarayı korur. Zerdebent ise içerisinde zerdeçal bitkisinin özü kurkumin maddesi vardır. Bu kanser hücresine dahi etki eden kuvvetli bir doğal antiseptiktir. Yarayı temizler. Canlı alkali su ise vücudun P H değerinin olması gereken durumda olmasını sağlar. Fazla bilgi için WhatsApp numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı bir ömür dilerim.